Pazarlarda gördüğünüz bir bitki. Yeniden böyle hatırlatmak amaçlı paylaşıyoruz. Bilgi olsun, aktarım olsun. Hani siz bunları kullanırken biraz daha bilin diye böyle programları sizin bildik bitkilerle yönlendirmeye gayret ediyoruz. Sevgili dostlar, bugünkü program enginar, toprak ve tabiat programında enginarı konuşuyoruz. Enginarın faydalarından bahsedeceğiz. Hemen şöyle size enginarı göstereyim. Bizde tabii aktar e, sektöründe enginarın yaprakları bulunur. Yani normal pazarlarda bunun ham halini biliyorsunuz. Zaten tanıyorsunuz. Ama bizim aktar bölgesinde daha çok yaprakları, işte şu gördüğünüz enginar. Enginarın neleri vardır? Enginarın macunu vardır. Enginarın tozu vardır. Yine aynı şekilde böyle de enginar tozu da böyle malum. Ee, bunun yanında bir de enginarın sirkesi var. Bunlar biliyorsun enginarın vazgeçilmez, olmazsa olmazı. Enginar nedir? Enginar papatya gillerden olan mavi mor renkli çiçekler açan elli ya da yüz elli santim boyunda çok senelik otsu olan bir bitki. Güney Avrupa, Akdeniz çevresinde yetişir. Enginar kök, gövde, yapraklarından oluşan çok yıllık odunsu bir bitkidir. Bunu bu şekilde bilmekte fayda var. Ne yapıyor? Bu da e, bu bitki esasen deve dikeni türü olarak da yemek üzere hasat edilmediği zamanlarda tek bir mor çiçeği halinde açmış oluyor. Bu deve dikenine yakın olan bitkilerden bir tanesidir biliyorsun. Bunun sebebi de en önemli özelliği bu yakın, bu akraba bağının sebebi karaciğerle alakalı olduğu için deve dikeni enginar beraber adlandırılır. Dolayısıyla bu mor çiçek de yine aynı şekil e, deve dikeni gibi de şekli alabiliyor. Akdeniz'de olan enginar Türkiye'de başta İzmir, Bursa, İstanbul, Ege, Marmara'da yetiştirilebiliyor. Bu Birleşmiş Milletler Gıda Tarım Örgütü, e, bu ne diyor bunun hakkında? Türkiye dünyadaki enginar üretimin yüzde iki nokta dördünü karşılayabiliyor. Türkiye'deki enginar türleri arasında en çok sakız enginarı, e, Bayrampaşa enginarı adlandırılıyor. Bunların e, yıllardır böyle biliniyor. Biliyorsun Bayrampaşa eskiden enginar tarlasıydı İstanbul'da. Bayrampaşa enginarı geçmesinin sebebi o. Bunun hikayesi bu. Eskiden Bayrampaşa Murat Mahallesi kısımları, Ali Beyköy mısır tarlasıydı. Her bölgenin kendine göre yetiştiği bir yer vardı. Eskiden Bayrampaşa'da en çok enginar yetişirdi. O yüzden Bayrampaşa enginarı derler. Yani bunun sebebi budur. Biz de orada oturduğumuzdan takip ettiğimiz onları biliyoruz. Bayrampaşa enginarı meşhurdur. Bunu da böyle bilmekte fayda var. Yetişme bakımından seçici olarak bu sebzenin son dönemlerde Akdeniz kıyı şeridi boyunca hızlı bir şekilde yaygınlaştığı görülmüş oluyor.
Besin değerine baktığımız zaman orta büyüklükteki bir enginarın vitamin ve mineral deposu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani yüz yirmi sekiz miligram çiğ, yüz yirmi gram haşlanmış enginarda aşağı yukarı ne kadar bulunur? Bunları hemen sizlere paylaşmış olalım. Yani orta boy bir enginar yüz yirmi sekiz ya da yüz yirmi miligram çiğ bir enginarda bulunan değerlerden bahsedeceğiz. Mesela karbonhidrat on üç nokta beş. Bunun yanında yine enginar lif oranı e, baktığımızda on dört nokta üç gram. Yine e, protein altı nokta sekiz gram. Yağ üç nokta beş gram. Yine C vitamini baktığı zaman yüzde on beş, yüzde yirmi beş civarında adlandırılıyor. K vitamini yüzde yirmi dört, yüzde yirmi iki, bu bazı bölgelere göre değişmiş oluyor. Sabit değil. Düşük yağ, yüksek lif sahip olan sebze vitamin mineral açısından antioksidan zenginliği olan bir sebzedir. Dolayısıyla folat, C vitamini, K vitaminleri yine enginarda bulunuyor. Bunun yanında magnezyum, fosfor, potasyum, demir açısından da iyi bir kaynak olarak kullanılır aktar sektöründe. yirmi üç ve yirmi sekiz gram e, yaklaşık lif oranında yedi gramı e, bu enginarda ne yapmış oluyor? Ortalama bir lif yapmış oluyor. Bunun bir adetinde yaklaşık olarak kalori baktığımızda da altmış kalori, dört gram protein, bu gibi ölçüleri var. Vitamin deposu olarak da yine bunu görmüş oluyoruz. Bunun dışında yine enginarda fosfor, kalsiyum, demir, sodyum, potasyum, magnezyum, çinko, A bir, B bir, B iki, B altı, C vitamini oldukça zengindir. Dostlar, ben bunları niye sayıyorum? Sevgili dostlar, bunları anlatıyorum ki yani ola ki bir ihtiyacın olur. Diyelim ki A, B bir vitamini, A vitamini, B iki vitamini, B altı vitamini, C vitamini ne yapmış oluyor? Bunlar size ihtiyacı olduğu zaman çabuk şekilde nereden bulabilirim, nereden alabilirim diye baktığında bunların faydaları var bir de. Biz bunları programda anlatmıyoruz. Mesela C vitamini faydaları, B vitamini faydaları, bunun ne yapmış oluyoruz? Anlatmamış oluyoruz. Sadece içindekileri anlatmış oluyoruz. Enginarın faydası baktığımız zaman böyle birçok özelliği var. Şöyle sırayla bakmış olalım. Yine enginarda neler var, neler yapılıyor? Bunları sizlere sırayla anlatalım, bilgilendirelim. Mesela enginarda yaprak enginar veya enginarın kendisinde biz bu aktar sektörünü yapraklar tükettiği için bundan bahsetmiş oluyoruz. Enginarın yüksek protein, yani yüksek protein sayesinde kalp kaslarını güçlendirir mesela.
Ne yapıyor? Yüksek protein var. Bu da kalp kaslarını güçlendirmeye yardımcı oluyor. Yine e, kalbin rahat çalışmasını sağlar. Demir bakımından zengin yönüyle demir eksikliğini, ya dolayısıyla anemiye destek verir. Demir anemisi eksikliğine destek verir. Bunun yanında antioksidan özelliği sayesinde vücuttaki toksin maddelerin atılmasına yardımcı olur. Karaciğerin sağlıklı çalışmasını sağlar. Enginar deyince aklımıza ilk ne geliyor? Karaciğer geliyor. Karaciğeri anlat. Yani karaciğer enginar, deve dikeni enginar. Bunlar beraberdir. Yine yapısında bulunan potasyum minerali vücuttaki sodyum, potasyum dengesini düzenleyerek tansiyonun düzenlemesine yardımcı olur. Yani potasyum, sodyum birbirinin olmazsa olmazıdır. Ne yapıyor? Potasyum sodyumu düzenliyor. Dolayısıyla ne yapmış oluyor? Tansiyonun düzenlemiş oluyor. Düşmesine sebep oluyor. Sodyum yükselince tansiyon yükselmiş oluyor. İçerinde bulunan quercetin antioksidanlar sayesinde yine kansere karşı vücudumuzun koruduğu bilinmektedir. Bu da yine yıllardır anlatılan, bilinen şeylerdir. Yine enginarda bulunan sinarin adlı bir madde var. Bu sinarin maddesi kandaki kötü kolesterolün düşmesine yardımcı olur. Bunlar araştırılmış, bilimsel çalışmalar yapılmış. Artık e, teferruatlı bilgileri sizlere buraları paylaşmış oluyor. Sinarin maddesi mesela e, yine deve dikeninde de silmarin maddesi vardı. Bu da aynı şekilde ne yapmış oluyordu? Karaciğer enzimlerine yardımcı olmuş oluyor. Deve dikenini biliyorsunuz, takip etmiş oluyorsunuz. Zaten eski programda vardı. Yüksek lif yapısından dolayı kan şekerinin dengeleyici özelliği var. Yine şeker hastaları için de zeytinyağı ve etli yapılmış enginar yemeği beslenme kalitesini güçlendirir, artırır. Yine şeker kontrolündeki olumlu etki göstermekte olduğunu bütün bu cami içindekiler karışımlarda kullanarak bunu bilirler zaten. Ne yaparlar? İşte biz karışım diyor, formül istiyorlar. Formül diyelim, verelim. Formül yaparken zeytin yaprağı, e, tarçın, yanında ne yaparlar? Enginar. Bunlar ne yapmış olur? İlave olarak enginar verilebilir. Bunun gibi birçok formüller vardır. Yine sigara içen bireylerde vücutta biriken nikotin seviyesinin azalmasına yardımcı olur. Bu da e, bilinen özelliklerden bir tanesi. yüz gram pişmiş enginarda elli üç kaloridir. Bunu düşük kalorisi nedeniyle kilo vermek isteyen bireylerin tercih ettiği sağlıklı besinler arasında yer almaktadır. Ayrıca tüm sağlıklı yönleriyle dışında bilinmeyen bir yönü vardır ki sadece bedenimize değil ruhumuza da hitap eder.
Vazoya koyacağımız enginar kısa sürede çiçek açar. Mor çiçeği kokusu sayesinde ruhumuz beslenir. Güzel böyle bir e, ferah bir ortam oluşturmuş oluruz. Ya bunun yanında yine enginarın e, beden ve sıhhat noktasında bilmemiz gereken en önemli özelliği karaciğer dostu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve beslenmede, yemek üzere beslenmede, şeker hastalarında içindeki lif ve kalori meselesinden kaynaklanan destekten dolayı da ne yapmış oluyor? E, destek vermiş oluyor. Hemen ben vaktimiz azaldı. Enginarın sirkesinden ne yapabilir? Bu biliyorsunuz sevgili dostlar, enginarın ve tozunu kullanıyoruz. Sirkesi de var. Hemen size ben kısa bir şerbet yapayım. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Malum şöyle biraz su atıyoruz. Sirke döküyoruz. Onun yanında hemen biraz da su ilave ediyoruz. Şöyle içilebilir enginar sirkesi, biliyorsun Türkiye'de ilk defa içilebilir sloganı bize aittir. Sirkeler içilebilir biz yapmıştık. Şöyle de bir ne yapalım? Şöyle de bir kaşık bal atarsak enginar şerbeti yapmış oluruz. Sağlığımız açısından. Ha, bunu biraz daha güçlendirmek isterseniz bak şöyle bir, bunlar çok eski formüller ha. Böyle e, hemen bulduğum formül değil bunlar. Şöyle de bir ne yaparız buna? Sevgili dostlar. Şöyle de biraz daha gül kurusu attık mı? Bak şöyle gül kurusu attım mı? Alın size bir şerbet. Böyle günü kurtaracak, zinde olacak, enerji verecek, karaciğeri destekleyecek, kolesterol, tansiyon, mansiyona destek olabilecek. Size ne yapmış oluyor? Size bir formül. Haydi bakalım. Şifa niyetine Bismillah diyoruz. Hoş bir tadı var. Kokusu da hoş. yediden yetmişe herkes kullanabilir. Enginar kimle kullanamaz? Böyle bir soru yok. Çünkü enginar sebzeyi herkes, çocuklar, yaşlılar herkes kullanabilir. Enginarı da herkes kullanabilir. Allah-u Teala programları hayırlara vesile eylesin. Şifa bulmanıza nasip olmasını diliyoruz inşallah. Böyle bir vesile kılsın diyor. Başka bir program yine Toprak Tabiat programında yeniden görüşmek dileğiyle sizlere sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, afiyet diliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.